Tamam.
Aysel baba.
Aslan.
He.
Bişar Yavuz.
Dur abi ben çekeyim. Seninki iyi çekmiyor.
Diyarbakır doğumlusun.
Yok Mardin Mardin Savur Çınarönü.
Nasıl oldu lan, anlat bakayım.
Bir de anlat lan Ayşe.
Abi ne nasıl oldu? Aleti vurdu, kırdı.
Kim vurdu aleti?
Arkadaş vurdu.
Hangi arkadaş?
Allah seni belanı ver oğlum. Şimdi cezaevi atacağım. Abi valla beraber yaptık oğlum. Bak senin yüzünden 3 milyonu uğruna gittik
Beraber yaptık.
Beraber yaptınız da kim vurdu?
oğlum. Valla abi bir tane o vurdu, bir tane ben vurdum.
Ben elimi vurdum.
Ha. Sen hangisine vurdun?
He?
Dirse bu şey vurdu, ben de böyle temizledim camı.
Ben de vurdum.
Hangisini?
Avni.
Öbürünü?
Küçükünü ben kırdım.
Büyüğü kim kırdı?
Ben sen kırdın oğlum büyükünü.
Ben küçüğünden dirseğimi vurmadım ha.
Büyük küçüküne ben dirsekimi vurdum. Senin yüzünden oğlum.
Ne aldınız peki?
Ne bir şey almadı. O çıkanlar değil.
Neydi onda?
Bilmiyorum.
Para vardı.
Yoktu.
Hiç kez babam oğlum.
He?
Babam ben hiç kez ben sen hiç kez ağam. Rezil olduk oğlum lokanta.
Amca bana satış tamlamaz.
E niye yalan söylüyorsunuz, iftira atıyorsunuz, biri daha vardı bilmem ne diyorsunuz.
O biri vardı bizden önce gitti ya.
Abi yalan atıyor, yalan atıyor, beraberdik abi.
O ne yaptı?
He?
Beraberdi.
O gitti gitti.
Başka kimse var mıydı?
Ya sen görürsen oğlum.
Yakalandı gitti.
Başka kimse var mıydı?
Yok abi yalan atıyor, ben bu tektik. Beraber kırdık, beraber yaptık oğlum. Niye yalan atıyorsun? Şerefsiz, senin yüzünden gitti oğlum zaten.
Sen
Başıma ne geldiyse.
Ya kim yalan atmış?
Oğlum sen dur. Babam bana yapacak, ben de sana yaparım. Bak oğlum işimiz yok şimdi ki ceza yat.
kaç kaydın var senin?
Ne benim kaydım yok, bir tek uyuşturucudur.
Sadece. Senin?
Bana kaydım yok amirim.
Hiç. E niye hırsızlık yapıyorsun oğlum?
Hiç yok. Abi valla itafa yedim, iyi ki yakalandım. İyi bir bok yapmadı, yakalandı, Allah belamızı verdi.
Ha.
Bu Allah ki sen hakkını kimse bırakmaz.
Amin.
Gördün oğlum ne oldu başımıza. Sikeyim o 3 milyonu, bak senin yüzünden 3 milyon şimdi git ikiye yat oğlum.
3 milyon nerede lan? O yok. 3 milyon yok ortada. Onu ne yaptınız lan?
Yani amirim bir tane sana içebilirim abi.
Hiç.
Bari cezaevine gidiyor bir sana inşallah.
Ben hırsızın ne yemeğini yerim ne sigarasını içerim. Duydun mu? Yüzüne tükürmem bile.
Ben Kırgız değilim abi, itafa bir cahillik yapmışım.
He.
Çelik motordan kiralık araba aradık. Sabit numara var. O da aradım, güvenlik çıkıyor ta Kocaeli'den. Abiler daha işte bilmem ne amirini aradım diyor. Resmi kanaldan gelsinler diyormuş. Yarın sabah faks çeksinler diyormuş. Biz diyormuş kimseyi arayamayız. Herhalde bunun sahibi.